Şahin, sesime gel.
İnşallah ağanızla da bir paylaşım içine girersiniz.
Sesime
Nerenin çocuğuydunuz lan siz?
Ağam bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz böyle bir şey yapmadık.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç. Ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. onuncu yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.